E, e, destanlardaki motiflerden hareketle eskiden ana er, erkil bir yapı vardı. Yani ana hakimiyeti vardı e, toplumda. E, soy anadan inerdi falan diyorlar da tarihin bildiğimiz e, dönemlerinde e, ben e, bilmiyorum bunun e, nerelerde hakim olduğunu. üç beş işte kabile örnekleri olabilir ama eski dönemler için bu gerçekten böyle miydi? Falanca destanda ananın vurgulanması, örneğin Ergenekon destanında bir kurdun e, anadan e, dişi kurttan e, işte on çocuğun doğması ve ondan Köktürklerin on boyunun oluşması anaerkil bir yapıya işaret ediyor diyorlar. E, bir dakika, zaten e, doğum varsa anne vardır. E, bunu biz e, anaerkil, yani ananın hakim olduğu, yönettiği, e, soyun anadan indiği bir yapı olarak yorumlamamıza e, sebep ne? E, bunu açıkçası ben e, bilmiyorum. Bozkır'daki anaerkil e, yapıyı e, ne ölçüde e, e, tespit edebiliriz, bulabiliriz. E, bunların e, söylediğim gibi destanlardaki bu, bu motiflerin anaerkil bir yapıya işaret ettiği konusunda e, açıkçası e, kuşkularım var. E, gelin e, dışarıdan e, geliyor e, eve e, ve e, babanın soyu devam ediyor. İnsanlar yedi kuşak sayarken annelerine göre değil babalarına göre e, sayarlar. E, o yedi kuşak arkadaşlar, e, baba şu idi, dede şu idi, büyük dede şu idi diyerekten e, baba tarafından sayılır. E, ha bu şu demek değildir, işte dayı e, tarafı helaldir, mübahtır. Öyle bir şey elbette yok. E, fakat e, şecerelerde e, bu e, Orta Doğu'da da, Arap toplumunda, Musevi toplumunda, İran'da, bilmem e, Roma'da, Yunan'da ama Türk'te de böyle soylar, e, işte Oğuz, Oğuz'un oğlu, e, oğulları, onun torunları, torunlarından iniyor. Nuh, Nuh peygamber, onun üç oğlu, onun üç oğlunun Ham'ın on oğlu, Sam'ın on oğlu, Yafes'in sekiz oğlu, ondan şu şu halklar iniyor. Gördüğümüz gibi e, hep biz e, söylencelerde e, aynı şekilde gidiyorsunuz, Herodot'a bakıyorsunuz. Targitay'ın e, üç oğlu vardı. E, şey, Sakaların önderi veya başka bir e, versiyonda Nüsa'da e, Herkül'ün üç oğlu e, oldu. E, Sakaların üç boyu ondan iner diyor. Bir başka nüshada da e, Targitay'ın e, o büyük e, idi, e, tarihi köklerdeki kurucu ataydı Targitay. Targitay'ın e, üç oğlu vardı. Ondan Sakaların üç boyu indi diyor bir başka nüshada da Herodot. Demek ki biz nereye bakarsak bakalım ataerkil bir yapı, e, soyun atadan indiği, erkeğin yönettiği, ne dersek diyelim, e, bu kadının hakkı bilmem ne çağdaş söylemleri götürmeyelim. Tarihi her şeyi olduğu yerde e, arkadaşlar e, görmeliyiz. Şimdinin nazarıyla bakamayız. E, ataerkil bir yapı var e, ve soylar e, ondan iniyor. E, Bozkır'da da bizim e, farklı bir şey e, düşünme imkanımız yok arkadaşlar. Zaten verdiğim örnekler Sakalar, e, Oğuzhan, e, bilmem zaten e, bunlar e, Bozkır'ın e, söylenceleri. E, benzer şekilde işte diğer e, e, diğer Dede Korkut'ta da bunu görüyoruz. E, ne bileyim e, Manas'ta da bunu görüyoruz. Diğer destanlarda da bunları görüyoruz. O zaman ataerkil bir yapı içinde biz e, e, kimliklerin, kimlikler içinde soya atıfta bulunan kimliklerin tabii ki e, ataerkil bir yapı içinde değerlendirilmesini e, düşünmemiz e, gerekiyor. E, bir taraftan bu var, bir taraftan da e, dil ve kültür, o söylediğim sebeplerle hareketlilik ve bu hareketliliğin e, sonucu olarak ve de bir mecburiyeti olarak e, dışarıya açılma, e, yani e, evlilik yoluyla olsun, kendine taraftar edinme yoluyla olsun, sürekli olarak Bozkır'ın geniş bir sahasında insanların homojen olduğunu, hemen her yerden e, işte her yere gelin gittiğini, hemen her yerden her yere insanların göç ettiğini ve birbirini tanıdığını görüyoruz. Yani Bozkır sürekli karışıyor. Bir çözelti düşünelim. Bardağın içinde su var, suyun içine bir çözelti koyduk. Bir süre sonra dibine tortu yapar hareketsiz kaldığı zaman. Ama siz onu sürekli karıştırdıkça e, daima homojenliğini koruyacaktır. Arkadaşlar Bozkır işte bu şekilde sürekli karıştırılan ve e, içindeki çözüntü miktarı, çözünüm miktarı hemen her tarafında aynı olan bir çözelti gibidir. Bu ne demektir? Bu yapıya dahil olan bütün coğrafi bölgede yaşayan insanların dilleri ve kültürleri Ha oraya dahil olmuş yabancılar da bir süre sonra buna dahil olmak üzere e, tek bir yapının etrafında sürekli karışıyor ve birbirine benziyor demektir. Dünyanın başka yerlerinde arkadaşlar bu yok. Normalde insanlar her köyde diller farklılaşır. Bir köy öbür köyden farklı bir dil e, geliştirme yönündedir. Doğa böyledir. E, e, merkez kaç e, özellik taşır e, dil. E, ama Bozkır'da e, başka yerlerde işte iki vadide ins- e, insanlar e, birbirini anlamazken, ayrı diller geliştirirken Bozkır'da beş bin kilometrelik, yedi bin sekiz bin kilometrelik neredeyse alanlar içinde insanlar bu şekilde tek bir dil yaklaşık olarak, yaklaşık demiyorum arkadaşlar, çok rahatlıkla tek bir dil diyorum. Çünkü bundan bin yıl öncesine ait gerek bizim dil verilerimiz gerekse o dönemin kaynakları bu Türkler hepsi birbirini çok rahat anlar diyor. Tabi bundan biz e, dil bahsinde göreceğimiz Bulgar Oğur e, lehçesini hariç tutmamız gerekiyor. O başka bir e, vaka. E, ortak Türkçe dediğimiz Türkçeyi konuşan insanlar bin yıl önce herkes yaklaşık birbirini çok rahat anlıyordu. Biz bunu bize ulaşan metinlerden de görüyoruz arkadaşlar. Biz bunu Ee, işte o zamanki kaynakların başta en önemli kaynak olan Kaşgarlı olmak üzere ve diğer yabancı kaynaklar, bu Türkler çok rahat birbirini anlar. E, hepsi birbiriyle çok rahat konuşur diyorlar. E, ve e, benzer şekilde arkadaşlar e, kültür farkı da görmüyoruz. Yani Bozkır'daki Peçenekler şöyleydi, Oğuzlar böyleydi, Kimeklerin kültürü buydu. E, bunları da görmüyoruz. Kültürel olarak da bir yeknesaklık var, bir bütünleşiklik var. <clears throat> E, evet, e, o zaman e, ne yapacağız? E, uruk de, soy dedik, sop dedik, uruk dedik, e, boy dedik, budun dedik, Ziya Gökalp'in sıralamasıyla. E, o zaman e, bunların hiçbiri olmayacak. Bir tane tek bir işte Türk yapısı var yukarıda. E, bütün Bozkır'ı kaplayan, herkesin aynı kültürde olduğu, aynı dilde olduğu bir yapı var. Öyle mi? E, öyleyse peki bu tarihten bildiğimiz hadise ne? Kırgız ne? Kıpçak ne? Oğuz ne? Kuman ne? E, bunlar nereden çıktı? Evet. E, arkadaşlar e, burada işte kültür ve dil e, bir e, yaşam sahasındaki insanları birleştirse bile demin demiştik ki dilin birleştiriciliği yetmiyor. Sonra başka unsurlar işin, işin içine giriyor. İşte Bozkır'da da evet dil birleştiriyor, kültür birleştiriyor, inanç e, bir dönem için evet birleştiriyor.
E, fakat e, bunlar e, yetmiyor. İnanç derken e, o semavi dinleri kastetmiyorum. Milli din e, olan inancı, adını bilmediğimiz tanrıcılık e, diye bilimsel bir isim verdiğimiz inancı kastediyorum. E, evet, e, demek ki başka örneklerde olduğu gibi e, burada da e, dil bütünlüğü, kültür bütünlüğü e, yetmiyor. Sonra başka yapılar e, ortaya çıkıyor. Arkadaşlar, İnsan ilk öncelikle kendi hanesinin çıkarlarını korumak zorundadır. Kimlik haneden başlar. Ee, yani e, amcaoğulları, dayıoğullarından önce kendi evimiz, çekirdek aile, hatta kardeşlerden önce çekirdek aileden başlar toplumsal kimlik. E, dalga dalga e, bu gider. E, baba tarafı o toplumda dediğim gibi daha esas olmak üzere zaten e, e, anne tarafı uzaktadır. Onları E, görür görmez, e, arada bir insan dayısını görür görmez, e, Uruz e, koca e, dayı idi ama düşman oldular. E, e, dayıları arkadaşlar e, pek <laughs> görmezler, teyzeleri e, pek e, görmezler. E, pek diyorum, hep demiyorum, dikkat edin. E, evet, e, beri tarafta e, işte soya bağlayacaksak, oradan başlayacaksak aile ve baba tarafı esas olmak üzere e, genişleyen bir şekilde büyük aile, işte soy, sop şekline devam ediyor. E, arkadaşlar e, geçen ders yedi kuşak e, hadisesinden e, bahsetmiştik. E, yedi kuşak e, öteye gittiğimizde akrabalarımız o kadar çoğalır ki e, artık bir uruk haline geliriz, bir klan e, haline geliriz, değil mi? Aileyi, geniş aileyi, soysop e, aşamasını e, geçeriz. E, bir e, neredeyse uruk, neredeyse daha işte çok az ölümler <laughs> olduysa, nüfus iyi arttıysa bir e, boy, bir kabile haline gelir yedi kuşakta <coughs> insanlar. E, arkadaşlar on dakika sonra e, bir ara vereceğim. E, oraya kadar e, ben daldım gidiyorum. Sabırla dinliyorsunuz umarım. E, evet, e, yedi kuşak sonra dedik, e, insanlar e, genişçe bir yapı oluştururlar. Bu hafızalarda korunur, bu bilinir, e, unutulmamıştır. E, zaten unutulamaz. Bozkır'da yaşayacak insan arkadaşlar, e, yedi kuşak en az en az herhangi bir insan orada yaşayacaksa evlenmek zorunda, evlenecekse saymak zorunda. E, sayarken de böyle kafadan bir şey de uyduramaz yani. Çünkü e, onun <coughs> akrabaları vardır, diğer insanlar vardır onu teyit edecek. Bozkır'da yaşayabilecek insan tarihini iyi bilecek, aile tarihini en az yedi kuşak atasını takır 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 sayacak, saymak zorunda.
E, evet, dolayısıyla bu e, bir e, soya bağlı, bir soy bağı, bir kan bağı olarak en azından bir uruk e, seviyesindeki e, arkadaşlar <coughs> e, bir uruk seviyesindeki e, anlayışı, zihinlerdeki etnik e, oluşum anlayışını getirir. Bir yerde bu oldu. Yedi kuşak, on kuşak içinde bir uruk oluştu. Bir isim de onlara yapıştı. Onlara şunlar diyorlar. Beri tarafta başka bir uruk oluştu arkadaşlar bu şekilde. Bu arada işte e, ta altmış yetmiş sene önce Hindistan'dan gelen birisi geldi, katıldı, burada e, evlendi, ona bir kız verdiler. E, bu toplumdan birisi oldu. Bu olur, bunu teşvik de ederler. E, çoğalmayı, kendilerine birinin katılmasını, güçlenmeyi arkadaşlar olumlu da bulurlar. E, dışarıdan gelen birilerini e, bu şekilde kucaklamaya da hazırdırlar. Şimdi karıştı, bunlara girdi, bunlardan birisi oldu. Çocukları da e, artık bu uruğun bir parçası. Diğer uruktaki insan o diye buradaki uruktan olup da aslında başka bir soydan gelen, o Hintlinin soyundan, Soğutlu'nun soyundan gelen insanlar da o uruktan görecektir. E, dolayısıyla biz kan bağı derken kan bağını böyle çok net bir şekilde e, göremiyoruz. E, görme imkanımız yok. Öbür insanlar da bunun farkında ama e, artık orada e, o uruğun içindeki, yani kendisiyle akraba olmadıktan sonra yedi kuşak içinde sorun bitmiştir. Öbür taraf içinde e, o uruğun içindeki e, konumu nedir, ne zaman gelmiş, o uruğa sonradan gelip katılmış bir insanın e, torunlarıdır falan, bunların bir önemi yoktur. E, evet, e, bu şekilde arkadaşlar kan bağına dayalı bir anlayış vardır. Fakat sadece Türklerde değil, başka topluluklarda da bu vardır arkadaşlar. E, belki e, ikinci dönem e, görürken o dersleri Mevla, e, Araplardaki Mevla kurumunu anlatırken e, temas eder. Biz de şimdi kısaca değinelim. E, e, arkadaşlar e, tabii Araplarda daha Türkler gibi e, özgür bir ortamda değil ama dışarıdan birisi gelir, bir kabileden birisini e, efendisi olarak görür. O da onu ilan eder topluma. Efendilik yani bağlılığını ilan eder ve o kabileden sayılır. Mevla olur. Ee, o kişi artık o kabiledendir. Ee, bu başka, dünyanın başka yerlerinde de olur arkadaşlar. Bir e, kabileye dışarıdan birisi gidip katılabilir. Ee, onu e, kabul e, mekanizmaları vardır. Türklerde de bu vardır ve Türkler daha açıktır. Üstelik de işte toplumsal yapı icabı başka yerlere göre, yani gelen insanı e, Türk Mevla olarak görmez. Artık kendisinden birisi olarak e, görür.
Evet, sonuçta geriye dönersek e, anlayış kan bağına dayalı uruğun oluşumu, fakat uygulamada artık e, kanın e, bir noktada öneminin kalmadığı, e, daha e, e, serbest e, olduğu bir yapıya doğru gidiyoruz. Şimdi geçen ders ittifak ihtiyaçlarından bahsetmiştik. Ailenin diğer kendisini koruyacak bir ittifak mekanizmasına ihtiyacı var. Geniş ailenin buna ihtiyacı var. E, soyun sopun buna ihtiyacı var. Bir uruğun kendisini koruyabilmek için daha geniş bir alana, değil mi, artık yayıldılar. Bir uruğun kendisini koruyabilmek için ittifak sistemine var. O uruk başka bir başka urukların işte yöneticileriyle üst seviyede beyler arası dünürlük ilişkileri kurulur, akrabalık ittifakları kurulur falan. Bu şekilde bir kısım urukların biz daha yakın çıkar ilişkisi içinde olduğunu görürüz. Bunlar artık çörekleşirler, yani öbekleşirler ve kendi içlerinde dışarıdan bakıldığı zaman kendi içlerine bir grup oluştururlar. Ve bunlara da insanlar bir isim takmakta gecikmezler. Bu bir yolu olur. Yani doğal sonuç, bir başkası falanca uruk, yedi kuşak dedik ama yirmi kuşak, yirmi beş kuşak geçti aradan. E, bayağı büyüdü yani, kaç tane uruk çıktı o uruğun çocukları, torunlar içinde ve kafalarda e, soy bağı e, fikri kaybolmadı. Bu uruklar falancadan iniyor. Bugün farklı isimleri var. E, ayrı ayrı urukların ayrı isimleri var. Fakat daha yukarıdaki falanca uruktan iniyor. O artık daha yukarıdaki yirmi kuşak önceki, dört yüz beş yüz sene önceki arkadaşlar, e, kurucu ata veya kurucu uruk, kurucu soy, e, onun ismi boy ismine dönüşüyor. E, daha geniş. O zaman uruklar bir araya geldiği zaman ister soy birliğine atıfla, ister daha sonraki doğal bir e, şekilde olsun, doğal bir yapının ürünü olarak olsun. Yani hem tümden gelim hem tümevarım var burada arkadaşlar. Her iki durumda da aynı kapıya çıkıyor. E, ya bir uruk part, e, çok büyüyor, ondan kollar çıkıyor. E, kollar hep birlikte dediğim gibi kafalardaki soy birliğini koruyarak bir uruklar birliği oluşturuyor. Buna boy diyoruz veya kabile diyoruz evrensel olarak. Arkadaşlar, Türkler için kabile kelimesini kullanmıyoruz. Klan kelimesini kullanmıyoruz.
Türkler için boy diyoruz, özeldir bu. Ama boy ve kabile aynıdır. Uruk ve klan da aynıdır. E, bunları ama Türk'ün, Türklerde uruk vardır, boy vardır. Dışarıda kim olursa olsun dışarıda kabile vardır, klan vardır. E, bu da Türkçemize has bir durum. E, güzel, gülümsetici bir e, gerçeklik. E, Türk kabileleri diye bir şey yok. Bizde, başkalarında <laughs> olabilir. Türk boyları diyoruz, Türk urukları diyoruz. Ona da e, burada parmak basalım. E, evet, demek ki her iki şekilde ister urukların e, sosyal ilişkiler çerçevesinde bir araya gelmesi e, ile oluşmuş e, kafalardaki e, artık fark edilmeye başlamış olan bir birlik, isterse dediğim gibi bir soy atfı bulunan birlik olsun. Her iki durumda da boylar oluşuyor. Demek ki boylar bir doğal olarak oluşabilirmiş, bir de soydan inerek e, oluşabilirmiş. Bu soydan inenlerin hepsinin aynı kanı taşıdıkları, yani e, bir e, matematiki olarak şecerelerinin olduğu anlamına gelmez. Dediğimiz gibi her aşamada, her kuşakta bu uruğa, boy demiyorum artık, uruğa dışarıdan gelmiş, katılmış insanlar vardır. E, olacaktır normal olarak. E, destanlarda falan da arkadaşlar çok görürüz. Dede Korkut'ta falan da görürüz. E, işte babası, oğlu babasına kızar, alır e, ailesini, göçer gider başka bir yere yerleşir. Onlardan olur artık. E, yani e, babasından değil uruğundan, boyundan ayrılmak, e, babasından ayrılır, başka bir memlekete gider. O memleketteki boya, uruğa katılır, onlardan olur artık. E, bunlar çok normaldir beşeri ilişkiler sistemi içinde. E, ama işte e, kabaca kalıp olarak e, ikiye ayırmamız gerekiyorsa bir doğal çıkar ilişkileri, e, çıkar ilişkileri çerçevesinde doğal olarak oluşmuş bölgesel e, bir özellik e, taşıyan e, sonradan oluşma boylar, bir de soy atfı bulunan boylar olmak üzere. Ha, uygulamada e, bunların bir nitelik farkı yoktur. Siz e, işte yapma, toplama, derleme bir boysunuz. Biz e, gerçekte <laughs> bir boyuz, öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir boy artık vardır ya da yoktur. Yani şimdi biz Amerika toplama bir millettir e, diyebiliyor muyuz? Yok, yani diyemiyoruz, böyle bir şey yok. Toplamadır falan ama kafalarda iş bitmiştir. İnsanlar e, e, bir Amerikan milleti oluşturmuştur orada. İnsanlar bir e, Rus milleti oluşturmuştur. Ve Türk milleti e, oluşmuştur. Bunun e, şöyle veya böyle e, olması geçmişte e, şimdiki e, niteliğini değiştirmiyor arkadaşlar. Şimdiki durumu nedir önemli olan veya bizim tarihte incelediğimiz dönemdeki durumu nedir? E, esas olan, e, belirleyici olan e, budur arkadaşlar. Evet, biraz e, ara vereceğiz e, arkadaşlar. E, kaydı durduracağım.
E, orada sorularınızı e, alabilirim. E, peki.